Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir görüntülerle yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda sevilen Türk kadın dizi oyuncusu Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncudan yapılan bu yeni görüntüleri sizler için hemen kanalımda video şeklinde düzenleyip sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.